Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ı yiyen adamla beraber. Adam Minecraft'ı yiyor. Dümdüz yiyor bu arada ya. Evet, bugün buna bakacağız. Biliyorsunuz tepki videosu geldiyse nedir? Sınav haftamdır. O yüzden canlar bana bir motivasyon olsun diye şöyle bol bol like atmayı unutmayın. O zaman hadi videoyu geçelim. Şimdi canlar kanalların linkini açıklamaya koyacağım. Oradan da direkt ıstıra ıstıra başladık valla. Oh! Afiyet olsun. Aa, Stevie mi yiyecek? Stevie yiyebilir mi ya? Aa! Adam elini kesti. Steve ne yapıyorsun oğlum? Aa, alt tarafı seni yiyecek, ne var? Bak bak gülüyor bak, gülüşe bak. <laughs> Gülüşe bak. Karaktersiz. Atıcı. Oo. Domuz bile şaşırdı. Ben de şaşırdım burada. Aa. Ana ikiye böldü. Kemiğini falan da duruyor. Domuz hayatının şokunu yaşadı bu arada. Yemin ediyorum domuz hayatının şokunu yaşadı. O sos da attı üstüne. Gözler gitti. Kızarık karpuz. Onu da göm ya. Bitkiye mi vereceksin? Ha, vallahi bitkiye verdi. Evet, şimdi Steve'in geri kalan parçalarını şöyle ketçaplı bir şey. Oh! Reçelli meşe afiyet olsun. Abim benim be. Canımı çektirdi bak şimdi. Ne oldu? Ben bir an mal gibi kaldım bu arada. Hani bir bitti orada video sandım, tamam mı? Dedim ya o kadar da değil. 2 dakikalık video da atmayalım. Bakalım. Ne yapıyor şimdi? Tamam. Güzel. Yani hamburger mi yapıyor? Hamburger yaptı. Tamam. Sarı. Ya bu aralar canım öyle bir şey, el işi bir şey yapmak istiyor da. Aa, peynir yaptı. Oh, şimdi o peyniri bir güzel kes. Tamam, güzel. Koy bakalım arasına. Bir tane daha koy, bir tane daha koy. Heh. Güzel. Koy bakalım. Tamam, yeterli. İki tanesi yeterli bence şu an. Bundan et yapacak olabilir. Yok, et Aa, domuz yaptı. Onu mu keseceksin? Ezecek. Abi arkadaki domuzun sıfata bakar mısınız bu arada? <laughs> Abi beni yeme abi. Vallahi ezdi de yiyecek ha.
Tost makinesi. Olmazsa olmaz zaten. Isıtacaksın onu. Ama önce içini mi ısıtsaydın? Domuz hayatın şokunu yaşadı. Bu beni mi yiyecek ya diye. O ne? He, onu içecek olarak kullanıyor. Tamam. Meyve suyu gibi bir şey yaptı. Tamam ondan. Vallahi ayaküstü peyniri de <laughs> gömdü. <laughs> İki lokma değil ha. Sağlam ağız varmış. Pişti mi? Pişmiş. Abi sıcaktır. Aman neyim sıcaktır. Bir şey böyle el işini de güzel yapıyor ya. Ama içi pişmemiş ki onun. Vallahi yedi, umursamadı. Pişmiş pişmemiş. Kaşar erimiş mi? Erimiş kardeşim. Koyayım kaşara bakarım dedi. Vallahi ona göre yedi. Değişik bir fikir. İçeceğin yarısında bitkiye verdi. Bitkinin adını unuttum. Oh. Oh. O ketçap mı? Vişne mi? Ne içiyorsun oğlum sen ya? Eline meline de bulaştırdın. Heh, ayaküstü vallahi bir de parmak emcükledi. Domuz hala hayatının şokunu yaşamış orada bekliyor yani. <laughs> Bu arada bunları evde denemeyin diye uyarı vermiş. Şimdi bugün inşaat sektöründeyiz anladığım kadarıyla. Bakalım ne yapacak? Çimento. Baya baya çimento bu arada galiba bu. Hani şey değil. Hamur mamur değil o. Bakayım. Yani ya toz ya toprak. Yani bir şey var onda da çimentoda olma ihtimali yüksek yani. Çok şey bilgim yok. <laughs> İnşaatçılık. Kağıdı niye lan? Oğlum o kadar açsam vallahi bir yemek hazırlayalım sana ya. Su da hazır. Dökelim suyumuzu. Güzel. Bir yandan da saate bakıyorum, sınava gideceğim. <laughs> Ya ben nasıl bir döneme girdim. Neyse. Evet, oh. Allah suyu muyu da gömdü, hiç umursamadı. Çalıştırdı makineyi. Güzel. Şurada tuğlalar var bak solda. Crunchy Bricks. Oldu mu şimdi çimento? Oldu, nasıl anlayacaksın? He, direkt dökeceksin. Tamam, çimentosu olmuş bu arada canlar. O çimento. O adam kim acaba ya? Şey vardı bizim Türklerden. Bir tane çatlak bir Amerika'ya giden. Adını unuttum ya. Sosyal medyada içerik üretiyordu. Bir bak bakayım tadına, kıvamı tutturmuş musun? <laughs> Tutturmuş tutturmuş, beğendi. Heh, şimdi geldi tuğlalara. Crunchy Bricks. Aç bakalım kutusunu. İçine sadece tuğla mı çıkacak yoksa farklı farklı mala falan da var mı?
Ekmek mi o? Sanki ekmeği kızartmış da şey yapmış gibi duruyor. Umarım hamurdan yapmışındır da kırması kolay olmuştur oğlum. Oğlum benim karnım acıktı ya. Ha bu gevrek gibi yaptı bunu. Kağıdı da içine bir şey olmaz. Heh. Malzeme israfı olmasın canlar. Oh kağıdı da yedi valla. Arkadaki bitkiyi ne yapacağız? O da aç aç bekliyor. Oradan bir daldır da ağzına ver bari hayvanın. Malayla yiyor. Mala. Sen nasıl bir manyaksın be. Adam malayla yemek yiyor şu an. Vitamini malasında bu arada. Vitamini orada. Yetmedi galiba abi. Bir baktı tekrar da çimento yalnız ufak ufak kıvam almaya başladı. O dikkatini çekti mi? Kağıdıyla yedi. Yer. Aç adam. Yer. Ya o sertleşmiş. Tam gerçekten çimento kullanmış bu arada. Abi o biraz artık kıvama gelmiştir onu ya. O yemesen mi onu? Kıvamı falan olmuştur onun abi. Oğlum taş gibi olmuş baksana, artık onu koyamaz da şeye. Vallahi taş gibi olmuş. <laughs> Oha tabağa yapışmış. Ya onları ye bari, çıtır çıtır onları göm. Vallahi bu benim kafada. Canlar. Çok acayip bir adam. Çok acayip. Kanalın açıklamaya koyuyorum. Oradan indirip oynayabilirsiniz. Yani. Kanalı izleyebilirsiniz. Videolarını görebilirsiniz. Ben çok hoşuma gitti. Bu arada canlar, bu sıralar tepki videoları gelecek. Onun için ne tepkisi gelsin? Yorumlarda belirtin. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.